Heh. Boydan boya kazlar gene yolu. Mahsur kaldık burada. Bu ne ya? Sanki uşak hapishanesi.
İstanbul'da kazı bitmez Ergün Bey. Bir yandan kapatırlar, bir yandan kazarlar.
Öyle vallahi. Yazboz tahtası, köstebek yuvası gibi. Demet, kavga mı ediyor bunlar yine?
Yo, bir şey duymadık.
Baba oğul sabahtan beri yiyorlar birbirlerini kızım. Heh, siz de bizdeki zamı beğenmiyorsunuz ama yatalım kalkalım da halimize şükredelim. Devlet memuruna %10'u bile çok gördü bak.
Özel sektör de yakında devlete ayak uydurur. Merak etmeyin Ergün Bey. Her şeye IMF karışıyor.
Ya bu IMF ne milletten ya? Amerikalı mı?
Amerika ile ilgisi yok Ergün Bey. Uluslararası Para Fonu.
Heh, Amerika'nın içinde olmadığı örgüt mü var kızım? Dünyayı idare ediyor adamlar baksana.
Doğru dürüst bir başkan seçimi yapamadılar ama.
Yine karıştırmışlar seçimleri.
Rezalet. Koskoca Amerika'da bu olursa biz ne diyelim? Hah, bahçede yine bağırmaya Şevket Bey Veliaht Hazretleri duydunuz mu?
Yo, biz bir şey duymadık Ergün Bey.
Nasıl duymazsınız kızım? Avaz avaz kavga ediyorlar işte. Yazık yazık. Bunlarda rahat huzur kalmadı. İnsan içi sızlıyor vallahi. Büyük hanım öldü, aile çöküyor. Ha Abbas, yaptın mı kahveleri? Gel bakayım.
Yaptık. O ne kelime müdürüm affedersin. Çökmüş, mökmüş. Sen çökersin inşallah.
Bana bak, terbiyeni bozma. Yürü, yürü. Hadi. Çabuk. Köpüğü kaçacak kahvelerin.
Cıvık affedersin, cıvık.
Bula bula bu geceyi mi buldunuz leylek? 40 yılda bir amcanları davet ettik.
Biz de mahsus yapmadık ya baba. Özge'nin şirket yemeği. Kaç ay önceden planlanmış bir şey.
Gel.
Efendim kahveleriniz.
Destur müdürüm affedersin.
Gel Abbas efendi gel.
Bu kaçıncı ya? Mahsus yapıyorsunuz vallahi.
Ha, daha neler abi? Bırakın şimdi herkesin içinde.
Abbas, Cem Bey'in kolasına tıraş limon koydun mu?
Koyduk ya işte müdürüm affedersin.
Heh, aferin. Efendim yüzünüz biraz asık mı? Bana mı öyle geliyor? Canınızı sıkan bir şey yok inşallah.
Boş ver şimdi sen de her gün yok bir şey.
Olur efendim, olur aile arasında böyle şeyler. Bakın bizim oğlanı da evlendirdik. Sildi defterden bizi. Unutulduk. Zamane gençleri bunlar efendim. Maalesef bu konularda. <laughs>
Ya Ergün sen niye anlatıyorsun bunları şimdi?
Özür dilerim efendim. Yani şey, hepimizin başı demek istemiştim.
Ne demek zamane gençleri Ergün Bey?
Tövbe estağfurullah.
Hadi Ergün hadi.
Cıvık babam affedersin cıvık. Her şeyi burnunu sokmasa olmaz.
Hadi çık Abbas. Özel konuşuyorlar kendi aralarında, görmüyor musun?
Çıkıyoruz ya müdürüm affedersin.
Hah, dikilme orada. Hadi. İzninizle efendim. <laughs> Çık. Çıktım ama vallahi aklım içeride kaldı. Hiç beğenmedim hallerini. Baba oğul birbirlerini yiyecek gibi bakıyorlar böyle.
Ağzını hayırı aç müdürüm affedersin. Niye yesinler birbirlerini?
Sen öyle anlamadığı işlere karışma Abbas Bey. Fena olur. Bütün mesele çocuk terbiyesinden çıkıyormuş. Şevket Beyler kızı yuvaya göndermeyip gezdiriyorlar diye Özge Hanım bozuk atıyormuş. Ya Veliaht Hazretleri'nde bir çalım bir çalım.
Bunlar her ailede olan şeyler Ergün Bey. Ne var bu kadar büyütecek?
Ayrıca kendi çocukları Ergün Bey. Yuvaya göndermek isterlerse gönderirler. Kim karışır?
Hadi kızım bırakın bunları. Eskiden yuva mı vardı? Hı, babasından daha mı bilecek Veliaht Hazretleri? Heh. Gidiyor musunuz efendim?
Gidiyorum Ergün Bey.
Bak öyle Abbas. Fırla yardım et Cem Bey'e.
Dur babam, ver bana affedersin.
Sağ ol Abbas Efendi.
Vallahi sizin namınıza çok endişelendik efendim. Kötü bir şey olmadı inşallah.
Olmadı bir şey Ergün Bey. Ne olabilir ki?
Ne bileyim efendim, arkasından konuşmak gibi olmasın da yaşlandı artık babanız. Tansiyon yüksek, şeker yüksek. Bazen lafını hiç takmadan ağzına ne girse söylüyor sağ olsun. <laughs> Siz onun kusuruna bakmayın efendim. Nereye böyle?
İşim var Ergün Bey.
Ha efendim, bizim yapabileceğimiz bir şey varsa... Bir havalar bir çalın Veliaht Hazretleri'nde göreceksiniz. Kimse burnundan kıl aldırmıyor bugünlerde.
Düşmeyin siz de herkesin üzerine bu kadar Ergün Bey.
Kimsenin üstüne düştüğümüz yok Kanarya. Ne yapıyorsak iyiliğimizden yapıyoruz.
Senden gelecek iyilik Allah'tan gelsin affedersin. Cıvık.
Laf aramızda çok kırılmış çocuk, çok. Affetmez artık babasını.
Kendisi mi söyledi bunu size Ergün Bey?
İlle kendisinin mi söylemesi lazım be kızım? Biz kaçın kurasıyız. Bir bakışta anlarız adamın gözünden her şeyi ya.
Neler oluyor Ergün Bey?
Yok bir şey kızım, yok bir şey. İşinize bakın. Tehlike geçti. Nimet Hanım'ı evine götürüp ilaçlarını içirmişler. Mışıl mışıl uyuyormuş şimdi. Özcan da yanındaymış.
Nasıl bir kadın bu böyle Ergün Bey, Freddy gibi. Etrafa dehşet saçıyor.
Ah Kanarya ah. Kadına el kaldırmak adetin değil ama kızım. Şu Nimet Hanım benim başımda olsa Allah yarattı demem. Günde 5 posta döverim onu vallahi.
Zor döversiniz Ergün Bey. Tırnakları da Freddy'ninkilerden farksız. Paralar sizi vallahi. Hiç bakmaz.
Yok kızım yok. Ben öyle şeylere pabuç bırakmam.
Ergün Bey, artık şu benim vizite kağıdımı halletseniz de gitsem.
Tamam canım tamam, şimdi imzalatırım. Hah, büyük konuşma ama kızım. Bir değil 10 tane Nimet Hanım olsa vız gelir bana.
Nereye sen bakayım öyle?
Çüş hanım affedersin.
Efendim hoş geldiniz.
Gel buraya, kaçma. Paralayacağım vallahi.
Eyvah!
Gel buraya.
Şevket Bey!
Gel kaçma.
Ya Bülent! Ya Bülent! Yapma! Ah, ah, vurma! Ah!
Vallahi öldüreceğim seni.
Ah! Ah! Müjde efendim. Bakın size kimi getirdim.
Nimet!
Eyvah!
Hah, buldum işte. Kavuştum sevgili kocacığıma. Ah, şimdi yerim ben. Oh, oh.
Bıktım artık kızım. Çalışmak değil bizimki, eziyet. Vallahi istifa edeceğim.
Bu kaçıncı istifa Ergün Bey?
Evet Ergün Bey. Hemen her ay bir kez duyuyoruz bunu.
Yok Kanarya yok. Bu seferki başka. Çok kırıldım. Ben 30 yıldır hizmet ediyorum bu insanlara. Allah'tan revam bu. Başka iş yerinde olsa bu kaza için tazminat verirlerdi bana.
Çok büyütüyorsunuz Ergün Bey. Alt tarafı incindi kolunuz. Çıkık bile yok.
Ne diyorsun kızım? Canımı zor kurtardım o kadının elinden. Sanki delilerimiz yetmiyormuş gibi bir de dışarıdan geliyor.
O ne kelime müdürüm affedersin. Sensin deli.
Bana bak Abbas. Terbiyeni takın yoksa çok fena olur.
Sen de patronlarım için konuşma öyle hain hain affedersin.
Hı? Höst! Kafamıza atsaydın bari. Nasıl içeceğim ben bunu?
Ben mi içireceğim sana müdürüm affedersin he? Tut sağlam elinle iç işte. Gebermedin ya.
Bana bak sen çok ileri gittin ha.
Aman Ergün Bey, başlamayın gene.
Sakat kolunuzla yapmayın bunu bari Ergün Bey.
Cıvık bacım cıvık affedersin. Şimdi öbür kolunu da ben kıracağım. Tövbe tövbe.
Hoşça kalın. Güle güle.
Ben bir iki saat dışarıda olacağım çocuklar. Cebim açık.
Tamam Cem Bey.
Hadi eyvallah.
Güle güle babam, afiyet olsun.
Güle güle efendim, güle güle. <laughs> Yazıklar olsun. Gördünüz değil mi şunların yaptıklarını?
Gene ne yaptılar müdürüm affedersin.
Ne bir hatır sormak var, ne bir geçmiş olsun demek. Nankör bunlar, nankör. Yok, yok dayanamayacağım. Dayanamayacağım ben bu işe.
Evet.
Özür dilerim efendim, rahatsız ettim.
Ne oldu hayrola?
Ben gidiyorum efendim, kusura bakmayın.
Nereye Ergün? Sen de mi yemeğe çıkıyorsun?
Yok efendim, gidiyorum. Temelli, istifa ediyorum.
Hoppala. Nereden çıktı şimdi bu durup dururken?
Durup dururken değil efendim. Birikti artık, burama geldi. Biz burada hayatımızı tehlikeye atarak çalışıyoruz. Yine de kimseye yaranamıyoruz efendim. İnsan bir yakınlık, ne bileyim biraz ilgi görmek istiyor.
Dur Ergün. Ne oluyorsun, kendine gel. Çocuk musun sen ya?
Çok kırıldım efendim, çok. Ağrıma gidiyor. Lütfen bağışlayın. Ağlamak istemiyorum ama tutamıyorum.
Ha Cem, şu Ergun'a biraz yakınlık gösterin be oğlum.
Ne yapıyoruz baba? Göstermiyor muyuz?
Devamlı ilgi istiyor be oğlum. Bilmez misin huyunu? Çocuk gibi. Kimse sevmiyor beni diye ağlayıp duruyor.
Çok da sevilecek bir adam değil açıkçası.
Üşütmüş o adamcağız ayol, üşütmüş. Abbas da öyle söylüyor. Ne zaman kime çatacağı, kime bağıracağı belli değil. Allah akıl fikir versin.
Neyse işte. Gönlüne göre gidin biraz adamın oğlum. Siz de çok katı davranıyorsunuz. Bir yanağını öpün, hatır sorun, küstürmeyin şu adamı.
Olur, yaparız bir şeyler.
Kim bu?
Bizim Ergun. Başladı yine istifa edeceğim, bu şirkette istenmiyorum diye.
Hasta o hasta.
Vallahi hasta.
Hadi bakalım Su Hanım, geç kalıyoruz.
Siz gidin, bana ne, beni dedem götürecek.
Aa.
Tamam tamam, biz anlaştık. Şu kahvemi içeyim gideriz. Hayda.
İstifam cebimde. Gelsinler şimdi vereceğim Şükrü Bey'e.
Yapmayın Ergün Bey Allah aşkına. Sizin bu istifa kriziniz her yıl bir kere tutar zaten.
Bu sefer öyle değil kızım. Kırıldım diyorum size. Anlamıyor musunuz? Kırıldım.
Neyin kırıldı müdürüm affedersin?
Sen ne anlarsın dangalak? Neyi kırılır insanın? Kalbim, kalbim. Ne yapsalar tahmin edemezler artık. Bitti.
Adamlar daha ne yapsınlar müdürüm affedersin tövbe. Ne yapsalar yaranamazlar ki sana.
Şeker gibi insanlar Ergün Bey. Kendilerinden çok bizi düşünüyorlar valla.
Tabii canım. Siz böyle konuşacaksınız şimdi. Ben şirkete gidince muhasebe size kalacak tabii.
Çok ayıp Ergün Bey. Biz bunu düşünerek mi öyle söyledik?
Cıvık cıvık konuşuyor işte bacım affedersin. Nankör nankör. Kendisi adamların kapısını dinler affedersin. Yine de seslerini çıkartmazlar.
Bana bak. Ne dedin sen?
Dedim affedersin dedim. Yalan mı?
Kaldırma beni yerimden fena olur ha.
Kalk bakayım hadi kalk kalk affedersin.
Aman.
He?
<clears throat> Hoş geldiniz.
Nasılsınız çocuklar?
Sağlığınıza duacıyız babam affedersin. Hoş geldin.
Ne haber Ergun'cum?
İyilik efendim, sağ olun.
Hala kırgın mısın bize yoksa?
Ne münasebet efendim? Ne haddime?
<laughs> Ha öyle. Biz kardeş kadar yakınız birbirimize. Surat asmak yok, tamam mı?
Tamam efendim, tamam efendim. Eksik olmayın.
Gel öpeceğim Ergun amca.
Buyurun efendim.
E sen de öp.
Bağışlayın efendim.
Aa, öyle geçiştirici değil ama. Gel hadi bir sarılalım.
Nasıl böyle mi efendim? <laughs>
Ha şöyle. Hadi iyi çalışmalar.
Bütün bunlardan sonra hala istifayı düşünüyor musunuz Ergün Bey? Yırtın atın hemen o cebinizdekini.
Ondan değil kızım. Küçük bey babasından gizli para isteyecektir benden garanti.
Yazıyorsunuz yine Ergün Bey.
Hayret vallahi.
Biraz sonra görüşürüz.
Fesat bacım fesat. Bırak affedersin. İyilik yaramaz.
İyi günler.
Hoş geldiniz Cem Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Ergün Bey?
Sağ olun efendim, nasıl olalım?
İyi görünüyorsunuz, iyi maşallah. Görüşemiyoruz son günlerde.
Öyle oldu efendim, iş güç.
Görüşelim. Bizden bir problem yok değil mi?
<laughs> Yok efendim, ne problemi?
Hayır, bir yanlışımız olursa hemen söyleyin.
He?
Sarıldım öptüm Ergun amcayı.
Aferin, iyi etmişsin.
İçimden geldi. Ben o adamı seviyorum be baba. Acıyorum da bazen.
Evet.
Amca.
Yani. Ne gülüyorsun?
Yok bir şey. Babamın sözünü yerine getirdim de.
Ne yaptın?
Ergün Bey'i öptüm yumuşattım. Küsmüş bize.
Sen de mi?
Öpe öpe bitirdik adamı desene. Kapıdadır o şimdi. <laughs>
Ya gördünüz mü nasılmış Ergün Bey?
Gördüm kızım, gördüm. Ah ben ne kötü insanmışım. Neler düşündüm. Ah kafam, ah! Şu melek gibi insanlara bu yapılır mı? Ah, ah! Ah şey kafam, ah!
Kır kafanı şimdi müdürüm kır. Kır affedersin. Hak ettin.
At canım sen at. Beğenmediğin ne varsa at gitsin.
Bak burada kırmızı kalem var, ister misin?
İstemem.
Düşmeyin üstüne bu kadar kızım. Şımarmış zaten şımaracağı kadar.
Hiç de şımarık değil bence.
Melek gibi çocuk Ergün Bey.
Ya sen öyle san Kanarya. Veliaht Hazretleri de bunun yaşındayken aynı böyleydi. Birkaç yıl sonra bu da Prenses Hazretleri olur çıkar karşımıza.
Olacak inşallah müdürüm affedersin. Gerçi senin ömrün yetmez o günleri görmeye ama.
Laf söyledi balkabağı. Gene konuşuyor uğursuz uğursuz.
Ama siz de şu kadarcık çocuk için neler söylüyorsunuz Ergün Bey?
İnsanlık düşmanı bacım affedersin.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Oynuyoruz.
Oynuyorsunuz ha? Tebrikler. Bizim prensesle muhabbeti ilerletmişsiniz bakıyorum ha.
Prenses efendim, hakikaten prenses. Yani sizin torununuz diye söylemiyorum. Dünyaya zor gelir böylesi. Melek gibi yetiştirmişsiniz maşallah.
Sen onu gel de bir de evde gör Ergun.
Gel bakalım prenses.
<laughs> Canım.
Gel bakalım. Kendi torunumuzu sevemiyoruz. Bari seni sevelim. Güzelim benim. Hı. Güzelim mi? Bir tanem.
Alın bakalım. Gördünüz mü nasıl şımartıyorlar çocuğu? Tepelerine çıkıyorlar, tepelerine.
Yani resmen tafta gibisiniz Ergün Bey.
Tafta mı, ne demek o?
Tafta bir kumaş çeşidi Ergün Bey. Hiç duymadınız mı?
Yo.
Hani böyle yanar döner, ışığa göre renk değiştiriyor, anlatabiliyor muyum?
Hadi tekrar iyi bayramlar.
Ömrünüze bereket babam affedersin.
Yeni yıl hepinize sağlık ve mutluluk getirsin.
Sağ olun Şükrü Bey, size de.
Her şey için çok teşekkürler efendim.
Sıhhatle, saadetle efendim. <laughs> Ailenizle birlikte. <laughs>
İnşallah ikramiyeleri az bulmazlar Şükrü.
Daha fazlasını veremeyiz abi. Bunu bulduklarına şükretsinler.
Utanmıyorlar da. Şu parayı bir çocuğa bayram harçlığı diye versen almaz vallahi.
İsterseniz bize verin Ergün Bey, biz alırız.
Nankör bacım nankör affedersin.
Sen de patron yağcılığından gebereceksin, affedersin.
Anlayışlı olun Ergün Bey. 2 aydır işler durgun. Daha fazlasını veremezlerdi.
İşler durgunsa hiç değilse bıraksınlar, adam gibi tatil yapalım be Kanarya. Ellerinden gelse bayramda da çalıştıracaklar bizi.
Vallahi o konuda haklısınız Ergün Bey. İstanbul çoktan boşaldı. Biz daha akşama kadar buradayız herhalde.
Alışmışlar insana köle muamelesi yapmaya kızım. Ayıp denen bir şey var. Yarım güne bile kıyamıyorlar baksana.
Ah, çıkıyor musunuz efendim?
Çıkıyoruz Ergun. Bu saatten sonra iş olmaz. Siz de toparlanın yavaş yavaş.
Sağ olun efendim. Büyüksünüz vallahi. Sizin hakkınız ödenmez.
Tövbe tövbe.
Bir şey mi oldu Abbas?
Yok bir şey babam affedersin.
Efendim Allah sizden razı olsun. Bu yoklukta şu verdiğiniz ikramiyeler. Başka hangi patron sizin kadar düşünür personelini? <laughs>
Hadi tekrar hoşça kalın.
Güle güle.
İyi tatiller efendim.
Güle güle babam, selametle.
Güle güle efendim. Güle güle. Güle güle.
Cıvık affedersin, cıvık.
Efendim? Ah, siz misiniz Agah Bey? Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Parayı merak etti herhalde. Ne diyor?
Sizin arkadaş geldi. Bülent bankada şimdi. Gelince ödeyeceğiz.
Demedim mi parasını istiyor bak. Herkesin derdi para son günlerde. <laughs>
Evet, Şükrü Bey burada, bağlıyorum. İyi günler.
Hah, çay ver Abbas.
Tövbe, veriyorum ya müdürüm affedersin. Bu ne?
He. Tamam konuşma fazla.
Buyur babam.
Sağ ol. Çok uzamaz değil mi Ergün Bey?
Yok canım. Banka şurada. Şimdi gelir Kanarya.
Sen de şu takımı bırakmadın Ergün Bey.
Niye bırakacakmışım?
At gitsin yaramaz.
Sen o kartal at asıl kartalı.
Allah Allah, ne olmuş?
Heh. Yine başladınız mı maç muhabbetine Ergün Bey?
Baksana kızım şuna. At mat. Unutmadık Leeds United maçında 6 tane yediğinizi. 6-0 hem de. İlk maçta 3 tane. Kendi sahasında <laughs> nasıl geçirdiler ama. <laughs>
Adamı hasta etme be. Geçirdiler meçirdiler. Ne oluyor öyle el kol hareketleriyle?
Aa, Abbas Efendi tut şunu.
Otur babam otur yerine. Burası top sahası değil affedersin.
Ben takımıma laf söyletmem.
Ben de söyletmem. Hah, geldin mi Kanarya? Ver şunun parasını da hemen gitsin başımızdan.
Para bu bankaya yatmamış ki Ergün Bey. Çekemedim.
Ha, çekemedin mi? Eyvah. Tabii ya. Para Yapı Kredi'de.
Söylesenize şunu Ergün Bey.
Oo, ne olacak şimdi? Bekleyecek miyiz? Ağaç olduk burada zaten.
Sen de amma kafa ütüledin ya. Ne olacak? Çek iptal olacak, yenisini keseceğiz. Alır gidersin, istediğin şubeden çekersin.
Bağırma. Anladık. Karşında çocuk yok senin.
Sen de bağırma o zaman. Ağaç olmuş beyefendi. Çok beklemişmiş. İnsanız, hata yapamaz mıyız?
Ne oluyor Ergün?
Yok bir şey efendim. Arkadaşa yalnız çek vermişiz, bize fırça atıyor.
O ne demek?
Ne fırçası efendim, estağfurullah.
Böyle şeyler için kavga edilir mi ya? Ne ayıp. Tamam, yapmışız bir yanlışlık. Özür dileriz. Ne kadardı?
840 milyon 652 bin lira efendim.
Ver şunu. Ha.
Al bakalım. Hadi yaylan.
O nasıl söz Ergün ha? Selam söyleyin Agah Bey'e.
Baş üstüne efendim.
Merhaba efendim.
Merhabalar.
Hoş geldin babam.
Şevket Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Maşallah efendim maşallah. Sizin şu yürüyüşünüz yok mu? Delikanlı gibisiniz.
Hadi canım sen de. Bırak şimdi yağ çekmeyi.
<laughs> Efendim yağ çekiyorsam şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. Abbas ne bakıyorsun? Alsana pantolonu Şevket Bey'in.
Alıyorum ya müdürüm affedersin. Tövbe.
Alıyor ya Ergun. Sık boğaz etmesene adamı. Sağ ol Abbas.
Sen sağ ol babam affedersin. Kahve içer misin?
İçerim.
Sordun mu kahve içecek mi Şevket Bey?
Sordu ya Ergun.
Tövbe. Cıvık bacım cıvık affedersin.
Alın şu hesaplarınızı tutanaklarınızı da Ergun. Son durumu bir gözden geçirelim.
İyi olur.
Hemen efendim. Hemen geliyoruz. Duydun mu Kanarya?
Duydum Ergün Bey.
Toparlan çabuk.
Nasılsın abi?
Fena değil. Sen?
İyi ben de öyle. Hadi geç.
Aman Kanarya bir şey unutmayalım. Gördün mü Şevket Bey'in bakışlarını?
Gördüm. Ne vardı Ergün Bey?
Ne olacak da? Yiyecek gibi bakıyordu bize. Vallahi ben hiç beğenmedim. Karısıyla kavga ettiğini herhalde.
Başladı yine yazmaya.